Gas pedal, gas pedal, gas pedal. Wiggle like you tryna make your ass fall off. Speed up. Wiggle like you tryna make your grab the wall. Hella thick, I wanna speed up. Wiggle like you tryna make your grab the wall. Wiggle like you tryna make your ass fall off, ass fall off, ass fall off. Wiggle like you tryna make your ass fall off. Grab the wall. Hella thick, I wanna speed up. Wiggle.
Herkese merhaba arkadaşlar. Canlı Canlı Cash kanalındasınız. iki Şubat Salı gününden sesleniyorum. Umarım iyisinizdir. Ee, birkaç gündür görüşemiyorduk. Çok fazlasıyla hal hatır sorup beni merak edenler olmuş takipçilerimiz arasından. Teşekkür ederim. Gerçekten önemli olduğumu hissettim sizlerin nezdinde. Ee, iyiydim aslında, işler sebebiyle birkaç gün ee, maalesef uyumaya bile zaman bulamıyordum. O yüzden e, yani videoda çekemedim. Ancak paylaşımlarımı Telegram ve YouTube katıl ekibiyle paylaşmaya devam ettim. Hatta e, bazen bazı günler e, rolling listelerini e, herkese açık bir şekilde paylaşımlarında bulundum. E, arkadaşlar sizlere karşı bu konuda biraz sitemliyim aslında. E, videolarımızdaki aşağı yukarı yapmış olduğumuz işlerde e, başarılı buluyorsanız ki özelden o kadar gelen mesajlara bile istinaden konuşuyorum bunları. Demek ki faydalı olabiliyoruz ama beğeni ve izlenme sayısında eğer düşüklük varsa bu tamamen sizin suçunuzdur. Çünkü bu videoyu yeterli seviyede demek ki tavsiye etmiyorsunuz birilerine veyahut da bir yerlerde paylaşmıyorsunuz veyahut da beğeni atmıyorsunuz gördüğümüz üzere çok fazlasıyla. Sizlerin beğenmesi, beğenmemesi, paylaşması veya paylaşmamasının bana hiç ama hiçbir katkısı olmadığını hatırlatmak isterim. Ben üzerime düşeni yapıyorum. Üzerine düşme, düşeni yapmayanlar kendileri düşünsünler diyorum arkadaşlar. Ee, ne yaptık? Geçen haftaki sonuçları açıklayalım arkadaşlar. otuz bir Ocak tarihinin sonuçlarıydı. Ee, onunla birlikte ki bir gün önce de oldukça başarılıydı arkadaşlar. on dört tane rolling tahmininden on üç tane galibiyet elde etmişiz. Taraf yenilmez listesinde on yedi tahminden on altı galibiyet elde etmişiz. Ee, Telegram grubumuzdaki kanalımıza özel yirmi tane bahis tahmininde bulunmuşuz. yirmi galibiyet elde etmişiz rolling listesinde. Ee, Telegram grubu içerisinde tarafımca vermiş olduğum on beş tane bahis, on dört galibiyet elde edilmiş. Ortalaması iki oran civarlarıydı. Ee, bunu da altını çizmek isterim. otuz bir Aralık tarihinde toplamda altmış altı tane tahminde bulunup altmış üç galibiyet elde etmişiz.
Bir haftalık süreçte toplam yedi günlük süreçte, yani <clears throat> hemen tarihleri de belirteyim. Çünkü bazı arkadaşlarımız ince ayrıntılara önem veriyorlar. yirmi beş Ocak otuz bir Ocak tarihleri arasında toplamda iki yüz kırk dört adet tahmin yapıp iki yüz otuz beş tane galibiyet elde etmişiz arkadaşlar. Sadece dokuz fire vermişiz. Ee, güvenip oynayan herkese tebrik ederim. Güzel bir kazançlı bir hafta geçirdik. Ancak e, dikkat etmenizi isterim. İddaa bu kadar kazandırmışken e, tabii ki bizim bilgi ve tecrübelerimiz biraz daha ön plana çıkardı ama kesinlikle almak için e, sıkıntılı günler e, bizleri bekliyor olabilir arkadaşlar. Lütfen bahis miktarlarınıza özellikle e, Cuma'ya kadar dikkat ediniz. Evet arkadaşlar, bugünkü tahminlerim toplamda yedi adet olacak. E, sırasıyla sebebi ve sonuçlarını sizlerle paylaşacağım. Ancak e, az önce videoyu atlatarak eğer buraya geldiyseniz Cuma'ya kadar olan bahis miktarlarınıza lütfen dikkat ediniz. E, sıkıntılı geçme ihtimali var. Bugünkü vereceğim tahminlerde de e, ağırlıklı taraf bahisi şeklinde olacak ve risk oranı yüzde altmış olacak arkadaşlar. Biliyorsunuz ki bir tarafın gelme ihtimali yüzde otuz üç ihtimaldir. E, biz yüzde altmış altılık riski alacağız. Bakalım nasıl sonuçlar elde edeceğiz. İlk karşılaşmamız Türkiye Süper Ligi'nden Hatayspor Fenerbahçe karşılaşması saat on altıda başlayacak arkadaşlar bu karşılaşma. Ee, karşılaşmada e, bu karşılaşma için sürpriz bir tercihim de olacak. E, yorum esnasında belirteceğim arkadaşlar bunu. Ben ev sahibi takımının özellikle ileri uçta çok e, formda olduğunu e, hatırlatmak isterim arkadaşlar. Ligdeki birçok büyük takıma evinde gol atma, hatta yenme, kendisine göre büyük takımlarda e, yenme başarısı sağlamıştır. Bu sezon lige çıkmasına rağmen oldukça başarılı performans sergilemektedir. Son maçında Başakşehir'i beş bir yendiğini de hatırlatmak isterim. Fenerbahçe'yle yapmış oldukları tek karşılaşmada dokuz kişi kalmasına rağmen, deplasmanda olmasına rağmen, Şükrü Saraçoğlu stadında olmasına rağmen sıfır sıfırlık bir beraberlikle sonuçlandı. Yine ev sahibi takımının bir önceki karşılaşması doksan artılarda attığı gol ile bir bir berabere bitmişti. Ancak maçın özetlerini şöyle bir açıp izlediğimde e, verilmeyen penaltılar, verilmeyen goller e, ve baskılı oynayan bir Hatayspor vardı arkadaşlar. Fenerbahçe takımı e, tartışılmaz ki e, ligin şampiyonluk adaylarındaki en büyük e, adayıdır arkadaşlar.
Ancak Fenerbahçe'de önemli eksikler var. Mesut Özil transferi ile birlikte ilk defa sanıyorum şans verecekler ama bir uzun süredir futbol oynamayan bir Mesut Özil var arkadaşlar. Güvenerek bir Fenerbahçe galibiyeti denenmez diye düşünüyorum. Çünkü Hatayspor gerçekten tehlikeli bir takım. Bu sebeplerden dolayı iki takımın birbirine gol atacağını düşünüyorum arkadaşlar. Karşılıklı gol var tercihi benim ideal tercihim olacaktır. Ee, Fatih hocamızın, Fatih Hoca'nın e, yani Telegram içerisindeki kardeş gruplarımızdan bir tanesinin kurucusu olan Fatih Hoca'nın yorumu bu karşılaşmayla ilgili ev sahibi takımının iki gol atar bahisi şeklindedir. Şu an itibaren iki kırk gibi bir oranı var arkadaşlar. Ee, ev sahibi takımının iki gol atarı. Bense bu karşılaşma için sürpriz tercih olarak dört altmış oranıyla iki buçuk üst maç sonu bir tamamen sürprizdir arkadaşlar. Altını çizerek söylüyorum. Tamamen sürprizdir. iki buçuk üst maç sonu bir tercihi, hatta şu an itibaren dört yetmiş beş oranı var arkadaşlar. Oranı yükseldi. Denenebilir. Bir tık daha aşağısından bir buçuk üst maç sonu bir tercihi de sürpriz olarak denenebilir. Bunu da belirli bir e, sürpriz kurgusu üzerinden e, sizlere öneriyorum arkadaşlar. Ama tamamen sürprizdir. Karşılıklı gol var. Tercih ideal tercihim şeklinde olacaktır. E, iki buçuk üst tercihinde gelmesini beklediğim bir karşılaşma aslında ama ben karşılıklı gol varı tercih ettim. Güven bahisi olarak da bir buçuk üst tercihi tercih edilebilir. Sürpriz bahisim bir buçuk üst maç sonu bir ve iki buçuk üst maç sonu bir tercihleridir arkadaşlar. Bir diğer karşılaşma yine Türkiye Süper Ligi'nden Galatasaray Başakşehir karşılaşması arkadaşlar. Başakşehir tarafından baktığımızda arkadaşlar teknik direktörleri değişti. Aykut Kocaman geldi. Yeni bir teknik direktörle. Ee, kupayı kaybettiler. Süper Kupayı kaybettiler. Hatay'a beş bir yenildiler. Ağır bir yenilgi aldılar kendi evlerinde. Bir çöküş içerisindeler. İrfan Can Kahveci'yi Fenerbahçe'ye verdiler. Edin Visca ve önemli eksikleri var. Başta Edin Visca olmak üzere. Yani oyun kurucuları da yok şu an için. Aykut Kocaman'ın e, futbol anlayışına da düşünürsek eğer arkadaşlar e, defans yapmakla ağırlıklı bir e, futbol anlayışı vardır. Hani yenemiyorsam yenilmeyeyim mantığı taşıyan bir teknik hocadır. Ve e, yanılmıyorsam ilk maçı şu an. Galatasaray Galatasaray ise İrfan Can Kahveci'nin bir nevi intikamını almak isteyecektir arkadaşlar. Ve kendi evinde Fenerbahçe derbisi öncesinde e, çok fazla risk almadan o da temkinli bir futbol oynayarak futbolcularını sakatlamadan daha doğrusu bir oyun sergilemek isteyecektir. Bu sebepten dolayı bu karşılaşmada arkadaşlar e, ev sahibi takımının bir galibiyetini bekliyorum. Maç sonu bir tercihi e, ideal bir tercih olarak tercih edilebilir. Yine e, Maçtan iki gol beklediğim için ve Galatasaray takımından iki sıfır ya da maksimum iki bir veya üç sıfır gibi bir skor beklediğim için T G S iki üç gol seçeneğiyle bu karşılaşma için ideal tercihler arasına giriyor arkadaşlar. Ee, T G S iki üç gol seçeneğin bir yetmiş beş gibi de bir oranı var. Ee, yine dileyen arkadaşlar skora dayalı olarak bir buçuk üst maç sonu bir tercihini de tercih edebilirler. Benim tercihim maç sonu bir tercih şeklinde olacaktır arkadaşlar. T G S iki üç golde oldukça güzel bir tercih olacaktır bu karşılaşma için. Ama yarınki yorumumuzu yine e, toplam gol sayısı iki üç gol üzerinden, pardon maç sonu bir üzerinden e, sonuçlandıracağız. Maç sonu bir vereceğiz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bir diğer karşılaşma Cheltenham Barrow karşılaşması saat yirmi ikide başlayacak. İngiltere ikinci Ligi'nden bir karşılaşma. Yine riskli bir tahmin yapacağız arkadaşlar. Maç sonu bir tercih sizlere önerim olacaktır. Ev sahibi takımının bu karşılaşmada galibiyetini bekliyorum. Ee, siz de benimle aynı fikirdeyseniz bu karşılaşmaya, bu bahisi oynayabilirsiniz. Alt üst bahisi yönünde herhangi bir önerim olmayacaktır arkadaşlar bu karşılaşma için. Tek tercih olarak maç sonu bir tercihini değerlendirebilirsiniz. Aynı fikirdeysek eğer bol şans derim. Bir diğer karşılaşmamız Oxford karşılaşması arkadaşlar. İngiltere <clears throat> Kupası'ndan eleme turu karşılaşması. E, saat yirmi ikide başlayacak olan bu karşılaşmayla ilgili e, sizlere önerim bir buçuk üst tercihi güven bahisimdir. Maç sonu bir tercihi ideal tercihimdir. bir buçuk üst maç sonu bir tercih bir yetmiş beş oranıyla bir tık daha oran arayan arkadaşlar için önerimdir. Aynı fikirdeysek eğer bol şans dilerim. Bir diğer karşılaşmamız Aarhus karşılaşması arkadaşlar. Danimarka Süper Ligi'nden oynanacak olan bu karşılaşmayla ilgili e, deplasman takımının galibiyetini beklediğim için e, ve depla-, maçta da iki gol beklediğim için arkadaşlar karşılaşmana e, deplasman bir buçuk üst tercihini sunmak istedim. Neden e, böyle bir şey sunuyorum? Neden hani e, direkt maç sonu iki bir buçuk üst tercihini vermiyorum? Onu da söyleyeyim. Bu iki takım arasında yapmış oldukları son beş karşılaşmada arkadaşlar e, iki kere beraberlik olmuş ama tamamında karşılıklı gol var tercihi gelmiş. Ev sahibi takımı oldukça e, bu takıma iyi gelmiyor. Ve son dört maçına baktığımda ev sahibi takımı bir çıkışa geçmiş durumda. Kötü bir gidişattan e, çıkışa geçmiş durumda. E, deplasman takımı ise e, son iki karşılaşmasında Midtjylland'a yenilmiş. E, lider Midtjylland'a ve Viborg'da evinde berabere kalmış. Ancak golcü bir kimliği var bu takımında. E, deplasman e, takımı galip gelmek istiyorsa ev sahibinin de bir golü gelme ihtimali oldukça yüksek olduğu için e, bu karşılaşmada deplasman bir buçuk üst tercihi ideal bir tercihtir. Güven bahisi bir buçuk üst tercihidir. Aynı fikirdeysek eğer bol şans dilerim arkadaşlar. Bir diğer karşılaşmamız Fehervar, yani MOL Vidi bir diğer adıyla arkadaşlar. Macaristan birinci Ligi'nden bir karşılaşma. Karşılaşma için sizlere e, önerim Ev sahibi takımından iki gollü bir galibiyet beklediğim için güven bahisim bir buçuk üst. İdeal tercihim maç sonu bir. Bir tık daha oran arayan arkadaşlar bir buçuk üst. Maç sonu bir tercihini bir elli beş oranıyla tercih edebilirler. Aynı fikirdeysek eğer bol şans derim. Ve son karşılaşmamız Manchester United e, karşılaşması arkadaşlar. Bu karşılaşmada bugün e, İngiltere Ligi'nde oynanacak olan bir diğer karşılaşma olan Wolverhampton Arsenal karşılaşmasını da listeme ekleyecektim. Ancak e, biraz riskli bulduğum için eklemek istemedim arkadaşlar. Bu karşılaşmayı almak istedim. Çünkü Manchester United takımı kırk bir puanla şu an ligin ikinci sırasında, bir maçta fazlalığı var City'ye göre. E, bu karşılaşmada ben ev sahibi takımının e, evinde oynama avantajını e, kaybetmeyeceğini ve bu takıma karşı da e, galip gelmesini beklediğim için e, maç Maç sonu e, bir tercih ideal tercihimdir. Güven bahisim bir buçuk üst tercihidir. bir buçuk üst maç sonu bir tercihini de bir tık daha oran arttırmak isteyen arkadaşlarım e, değerlendirme yapabilir. Aynı fikirdeysek eğer bol şans dilerim. Arkadaşlar tüm karşılaşmaların hepsini bir araya alıp e, kombine şeklinde ilerlemeyin. Sadece aynı fikirde olduğumuz karşılaşmalar aralarından seçin ve bunları kuponlarınıza ekleyiniz. Siz de bireysel analizlerinizi koymanızı tavsiye ederim. İddaa hakkında bilgi sahibi değilseniz veya bilginizi geliştirmek istiyorsanız taraf bahisi veya iki buçuk üst veya da karşılıklı gol var nasıl bulunurla ilgili bu videonun sonunda sizlere bir video önerilecek. O videoyu izlemenizi şiddetle tavsiye ederim. Videoyu atlatarak geçen veya yorumu ve analizleri dinlemeyen arkadaşlar, sadece ekran görüntüsü alıp çıkmaya çalışan insanlar veyahut da arada söylenen bilgileri kaçıran arkadaşlar lütfen video hakkında yorum yapmasınlar. Onlardan istirham ediyorum. Çünkü ne için o bahise bahis verildiğini veya bir önceki bahisten neden öyle bir bahis alındığımızı hakkında bu bilgileri ben biliyorum. Ancak bilgi paylaştıkça çoğalır E, mantığıyla sizlere vermeye çalışıyorum arkadaşlar. Elimden geldiğince ve sesimin yettiğince. Eğer size faydalı olduğumu düşünüyorsanız ve bu videonun daha çok kişiye ulaşıp faydalı bir video haline gelmesini istiyorsanız, daha çok topluluğa hitap etmemizi istiyorsanız, bu videoyu belirli sosyal medya platformlarında, Facebook, Twitter gibi yerlerde paylaşabilirsiniz linkini. Veya video için bir arkadaşınıza öneri yapabilirsiniz. Hiçbir şey yapamıyorsanız like ya da dislike atarak görüşünüzü belli edebilirsiniz arkadaşlar. En kötü gör- görüş ee, bile nötr durmaktan daha iyidir. Bu kadar. Lütfen duyarsız olmayın. Bu videonun hazırlanıp size gelmesi ortalama dört saatlik bir süreç almaktadır. Bunu da bilgilendirmek isterim arkadaşlar.
Telegram grubumuza katılmak isteyen arkadaşlarımız videomun açıklama kısmındaki link ile katılabilirler. Yine Twitter ve Instagram adreslerimizden paylaşımlarımız devam etmektedir arkadaşlar. Oradan da e, gün içerisinde canlı bahisleri paylaşımlarını yapıyoruz. Bize de oralardan destek vermek isterseniz eğer e, gönderilerimizi arkadaşlarınıza etiketleyerek yollayabilirsiniz. Ya da oradaki canlı bahisleri alıp alabilirsiniz. Tamamen size kalmış. E, ulaşabileceğiniz linkleri videomun açıklama kısmından sizlere bırakıyorum. İsterseniz ulaşabilirsiniz. Dikkat ediniz ki sizlere abone olun demiyorum arkadaşlar. Beğeni atmanızın öneminde sebebini sebebiyle birlikte açıklıyorum. Bugünkü söyleyeceklerim bu kadar. Beni sabırla dinlediğiniz için teşekkür ederim. iki Şubat e, Salı gününden böyleydi. Sizlerden isteğim çarşamba günüyle ilgili bir maç analizinizi yorumlar kısmına bırakınız. Sizlerden gelen maç e, bahis diye e, bir sonraki gün çarşamba günü sizlere paylaşalım. Böyle bir şeyimizi başlatalım. Bunu birkaç videodur söylüyorum ama bir türlü hayata sokamadık. Herkese bol şans. Kendinize iyi davranın. Lütfen Cuma'ya kadar olan bahislerinize dikkat edin arkadaşlar. Hoşçakalın.